Şimdi senin de söylediğin gibi piyasa beklentisinden oldukça düşük gelen bir Kasım ayı enflasyonu gördük. Ee, ve yaklaşık galiba geçen hafta da söyledim, otuz yıllık meslek hayatımda, otuz iki yıllık meslek hayatımda ilk defa aylık bir verideki beklentinin bu kadar hızlı değiştiğini gördüm. Yani pozitif manada da negatif manada. Bu ayki pozitif manada oldu. Yüzde bir buçuklarla başlayan tahminlerin e, açıklanmasına birkaç gün kala acaba birin altı olur mu tartışmalarıyla birlikte e, sıfır nokta seksen yedi geldi. Söylediğim gibi bununla birlikte zaten bankacılık endeksi muazzam bir ralli. Acaba Merkez Bankası daha yüksek bir faiz indirir mi tartışmaları ki veri açıklanmadan önce Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan'ın bir televizyon programındaki e, vermiş olduğu mülakattan e, bazı arkadaşlarımız, ben açıkçası sonrasında izledim ama hiç öyle bir mesaj çıkartmamıştım. Bazı piyasa profesyonel arkadaşlarımız iki yüz puanlık bir faiz indirimin önü açıldı yorumları yapmışlardı. Ve netice itibariyle bugün önümüzdeki net durum şu.
Hı hı.
Geçen toplantıdaki gibi yüz baz puanlık bir indirim olmayacak. Daha yüksek bir indirim olacak. Aslında temel senaryo geçen toplantıda yüz, bu toplantıda da yüz, otuz sekiz buçukla yılı kapatırız düşüncesindeydi. Şu anda beklentilerin daha çok yüz elliye doğru evrildiğini, orada konsolide olduğunu e, görüyoruz. Biz de kendi tahminimizi, yani kurumsal olarak da ben kendi şahsi tahminimde yüz elliye çektim. E, bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama e, yani şöyle söyleyeyim. Netice itibariyle aylık verinin uzun bir aranın ardından birin altına gelmesi bir kere pozitif. Önümüzdeki yıl enflasyon tahmininin gerçekleşebileceğine ilişkin belki ümidi yeşertmesi açısından da pozitif algılanabilir ama hani gerek faizin gerek enflasyonun bu kadar yüksek olduğu yerde yüz elli mi olur, iki yüz mü olur, ay ben bildim sen bilemedin, işte elli eksik yaptı, elli fazla yaptı, bankacılığı alırlar mı kadar böyle mikro analizi gerektirecek bir durum ortaya çıkmasını çok anlamlı bulmuyorum. Dediğim gibi yani otuz sekiz olmasıyla otuz sekiz buçuk olması arasında benim için bir fark yok. Elbette var ama bu şöyle bir şey değil yani iki buçukla üç gibi bir şey değil bu otuz sekiz ile otuz sekiz buçuk arasındaki fark.